Bu ne oğlum ya? Biz radyo mu yapıyorduk, televizyon mu program yapıyorduk? Ne yaptığımızı unuttum lan.
Hakikaten ne yapıyorduk?
Yüz yıllar gibi ararar giriyor oğlum, ben çıldıracağım ya. Allah Allah, herkes şikayet ediyor ama. Ya tamam, çok iyi kazanıyoruz ama her şey para demek değildir. Ya bize de versinler bir, bir yüzde konuşmuyorum.
Siz böyle mi düşünüyorsunuz? Mesela sana deseler ki ayın birinde Abuzer bu ay senin paranı veremeyeceğiz ama her şey para demek değildir.
E bu kadar reklam giriyor, o kadar reklam bana mı yani programa geliyor?
Deseler.
Bana mı geliyor parası?
Yani.
Niye para vermesinler bana? Ver, ver, verirler canım.
Bilemem artık yani.
İnşallah yani. Niye vermesinler?
Allah.
Verirler, o kadar uğraşıyoruz burada. Ara ara.
Tabii canım, kesinlikle.
Biz de yırt, yani yırtınıyoruz burada, program iyi olsun diye ama yani
Tabii hocam, siz elinizden geleni yapıyorsunuz gerçekten.